Rogar, Moniyan İmparatorluğu'nun doğusunda, megalit harabelerinin yakınındaki kara ormanın kenarında yaşayan deneyimli bir avcıydı. Ormanın derinliklerinde eski kurt kralı White Fang liderliğindeki yüzlerce kurt, avlanmak için sınırlarını aşarak yolculara saldırmaya başlamıştı. Rogar, bu tehdidi ortadan kaldırmak için White Fang'in izini sürdü. White Fang, sihirli güçlerle donanmış acımasız bir kurt kralıydı. Rogar, bir köyü basan kurt sürüsünü durdurmak için müdahale etti. White Fang, yaralı bir kızı avlamak üzereyken Rogar, kızı kurtardı ve White Fang'i öldürdü. Ancak, White Fang'in içindeki karanlık güç, Rogar'ı lanetledi. Rogar, White Fang'i öldürdükten sonra onun içindeki karanlık güç tarafından lanetlendi. Bu lanet, Rogar'ı dolunay zamanlarında kontrolsüz bir kurt adama dönüştürdü. Sevdiklerine zarar vermemek için evini terk etti ve yalnız bir hayat sürmeye başladı. Rogar, artık hem avcı hem de avdı. İçindeki canavarı kontrol altına almak için mücadele etti ve diğer kurt adamları avlayarak intikamını almaya çalıştı. İki formu arasında geçiş yapabilme yeteneği, onu hem menzilli hem de yakın dövüşte etkili bir savaşçı yaptı. Rogar'ın hikayesi, kahramanlık, fedakarlık ve içsel mücadeleyle doludur. Onun trajik dönüşümü ve karanlıkla mücadelesi, Mobile Legends evreninde derin bir iz bırakmıştır.